Şimdi panjur kapı boyayacağız. Panjur kapıyı fırçayla boyamamız gerekiyor. Yalnız fırçayla boyamadan önce fırçayı böyle makasla şöyle verev kestik. Şu şekilde. Bu ucunu fazlalaştık, bu ucunu eksilttik. Bu şekilde. Bunu yapmamızın sebebi şu aralara, şöyle girmeyen aralara fırçamız daha rahat girsin ve burayı şurayı boyarken fırçamız daha rahat boya yapsın diye. Şimdi şöyle yaparsak fırça böyle fırçayı daha rahat hareket ettiriyoruz ve şu dip köşelere daha rahat giriyor. Sonra bir müddet kuruduktan sonra yine üstünden ruloyla böyle geçeceğiz. Şu köşeleri böyle rahat almış olur. Bunu dolap boyarken de kapı boyarken de yapabiliriz.